Ankara'dan dikkat çeken bir açıklama geldi. Siyasetçi ve iş insanı Turgay Akyüz, Serhat Haber Medya Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Seyfettin Düzçay ve beraberindeki basın mensuplarına önemli açıklamalarda bulundu. Akyüz, 22. dönem Mersin Milletvekili aday adayı olarak siyasi sahada yer aldığını vurguladı. Daha sonra AK Parti ile olan siyasi yolculuğuna değinen Akyüz, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a olan desteğinin ilk günden bu yana sürdüğünü ve halen AK Parti'ye bağlılığını ve AK Parti için çalışmalarını sürdürdüğünü ifade etti. Akyüz, Ankara'da yaşadıkları bir sorun nedeniyle Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'la görüşmek istediklerini ancak bu taleplerinin karşılık bulmadığını da dile getirdi. Bakan Kurum'a ulaşamadıklarını belirten Akyüz, aynı zamanda AK Parti Genel Merkezi ve bürokrasi kanadında da herhangi bir muhatap bulamadıklarını söyledi.
Bunda bir hayır vardır.
Turgay Akyüz açıklamasında, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan defalarca uyarılarda bulunmasına rağmen biz kimseye ulaşamıyoruz. Hiçbir şekilde bağlantı kuramıyoruz. Bu durumu Sayın Cumhurbaşkanımıza şikayet ediyorum, diyerek yaşanan sıkıntıyı kamuoyuyla paylaştı.
Efendim bugün Turgay Akyüz ki aldık programımıza. Turgay Akyüz kimdir efendim? Onu kısaca sizlere özetlerim. Turgay Akyüz hem iş adamı hem de siyasetçi. Neredeyiz efendim? Bugün Balgat'tayız. Çok önemli konulara değinecektir efendim. Turgay Akyüz'ü öncelikle bir tanıyalım. Kendisini tanıtsın. Ondan sonra sorularımız olacak. Buyurun efendim, sizleri bir tanıyalım.
Evet. Ben Turgay Akyüz, Adalet ve Kalkınma Partisi Mersin'de kuruluşundan itibaren siyasette bulunmuş bir şahsiyetim, siyasi şahsiyetim. 2011 seçim koordinasyon başkanlığı yaptım Mersin'de. Ve en son 28. dönem Mersin AK Parti milletvekili aday adayı oldum. Allah nasip etmedi, kısmet olmadı, vekil olmadık. Bunda bir hayır vardır. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne girmemin tek nedeni Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve kendisinin geçmişten beri yüzyıllarca süren işte kardeşlik, analar ağlaması projesi, bir sürü nedenleri olan Türkiye'deki temel sorunlarla ilgili kafa yormasından dolayı Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderimin emrinde onun partisine siyaset yaptım. AK Parti'ye girme nedenim oydu. Yani demokratik haklarla ilgili, demokratik yasalarla ilgili, demokratik Türkiye'de herkesin evrensel yaşamasıyla ilgili bir birey olarak partiye girdim. Yıllarca siyaset yaptım, yıllarca bedel ödedim. 2017 Allah kimsenin başına bir hastalık geçirdi. Parkinson hastalığı.
Evet.
7-8 sene bu Parkinson hastalığım sürdü. Ve 8 sene sonra geçen sene 8 Temmuz'da Sayın Cumhurbaşkanı'nı bir yerde denk geldi. Kendisine arz ettim. Saniye sürmeye talimatlar verdi. Ve beni beyin pili ameliyatı yaptırdı.
Tabi bu süreçler içerisinde bu basın toplantının esas gerçek nedeni şu. Sayın liderimi seviyorum. Hala ona bağlıyım ve bu da devam edecektir. Ben çünkü geçmişte söylemiştim. Geçmiş açıklamalarım var. Diyorum ki ölümüne kadar sayın liderimin yanındayım. Veya vefada borcum var bu ameliyattan sonra.
Evet.
Vefa insanoğluyuz. Ama şu var ki Ankara'da, geçmişte biz Taşra'da yaşarken Ankara'daki bürokrasiyi bilmiyorduk. Şunu görüyorum Ankara'da. Ankara'daki başta genel bakanlar, genel müdürler vatandaşın ne telefonla çıkıyor ne insanlara muhatap alıyor. Sayın Cumhurbaşkanım zaman zaman il başkanlar toplantısında birçok toplantılarda telefonlara bakın, insanlara dönün, insanların sorunlarını çözün diye talimat veriyor. Fakat gel gelen böyle bir şey yok.
Buna rağmen Evet.
Yok. Hiçbir genel müdüre ulaşamazsın. Hiçbir özel kalem müdürüne ulaşamazsın. Hiçbir bakana ulaşamazsın. Nedir bu ya? Güç zehirlenmesi kötü bir şeydir. Güç zehirlenmesi biz evet iyi bir muhalefet Türkiye'de yok. Sayın liderimin kendi karizması ve karşılığı olmasından dolayı Türkiye'de bir muhalefet üretilmiyor.
Ama şöyle söyleyeyim Turgay Bey, tabii siz bunu söylediniz ama genele hitap etmesek bence doğru olur. Şöyle ki belki içinde istisnalar olabilir.
Ya istisnalar var ama evet, genelde öyle var. %80. Ben şimdi burada işte hangi bakan ve genel müdür diyorsa çıkmıyorlar. Vatandaş, ben bir partili olarak bir genel müdüre, bir bakana ulaşamıyorsam, milletvekili adayı olmuşum, 22 yıl parti emek vermişim. Mersin'de benim ciddi bir karşılığım var. Türkiye'de birçok yere stratejisine katılmış.
Evet,
ben ona bir vatandaş nerede katılacak? Yani nerede bulacak? Sayın Cumhurbaşkanıma bugün Ankara'da kıymetli bir zamanını alarak Sayın Cumhurbaşkanıma bir şey arz etmek istiyorum. Ben Turgay Akyüz. Efendim sizin uğrunuzda 22 yıldır AK Parti siyaset yapıyorum. Ve mezara kadar da sizin emrinizdeyim. Bunu hep dile getirmiştim. Ben hastalığımdan dolayı sizler beni emanet ettirdiniz. Allah razı olsun. Her zaman bunu dile getiriyorum. Sayın Cumhurbaşkanım. Fakat bir şey size arz etmek istiyorum. Şikayet babında değil. Bunu sitem olarak, bir görüş olarak bilginize haberdar olursanız çok sevinirim. AK Parti teşkilatlarının çoğu birbirine değerli kardeşlerimizdir. Ama zaman zaman diyalog kopukluğu, vatandaşla arasındaki kopukluklar doğru değil. Bir olay yaşadık dün. Sayın Murat Kurum Bakanı'nı tanımam. O da beni tanımaz. Kendisi üzerinden bir ev konusunda geçmişte aldığım evi satmıştım. Bu konuda bir evim yoktu. Arkadaş yaşamam gerekiyor sağlık probleminde da. Ona ulaşayım dedim. Danışmanın üzerinden bir buçuk ay bizi oyalıyorlardı. Sayın Bek Murat Bey'in yine haberi yok. Ve Murat Bey üzerinden bir türlü görüşemedik. Ve en son dün bakanlığına gittim. Hiç hoş olmayan bir şeyle karşılaştım. Bunları Sayın Cumhurbaşkanı'na arz edip bu konuda dikkatinizi çekmek isterim. Şahsımı Koruma müdürleri ve polis arkadaşlar. Kendileri yetmiyormuş ki kendimi tanıtmama rağmen Ankara'da asayiş polislerin Yunusları kardeşlerim çağırdı. GBT kontrol yapması beni şahsen üzmüştür, rencide etmiştir. Ankara'da özellikle teşkilat babında, genel merkezin babında zaman zaman diyaloglara kapalı, size bazı insanların doğru bilgi aktarmaması konusunda siz bu konuda şey yaşıyorsunuz.
Yani kimse ulaşamıyor onlara.
Ulaşamıyor. Evet, ulaşamıyorsun.
Doğru, doğrudur. Evet.
O yüzden Sayın Cumhurbaşkanı size arz ediyorum. Bu konuda tekrar bir gözden geçirip bir talimatlar verip
Efendim tabii siz partinin içerisinde olmanıza rağmen, milletvekili adayı olmanıza rağmen sizler ulaşamıyorsunuz. Normal.
vatandaşlar <laughs> daha konu bu.
Evet.
Konu bu. Evet, genel merkezde öyle. Yani teşkilat başkanıma da aradım Ahmet Bey, yeni teşkilat. Eski teşkilat başkanı. Ulaşamıyorsun. Bu ulaşma konusu, diyalog kapalı, kanalların kapalı olması partimize zarar verir. Partimiz açısından iyi olmaz. Ben partiyi seven, partiyi gemiye en son terk edecek insanım. Geçmişte açıklamıştım. 22 yıl dile kolay sağlığımı kaybettim. Özellikle Murat Kurum konusunda, Sayın Bakanım konusunda. Bu şahsımı rencide edici konuları Sayın Cumhurbaşkanıma arz ediyorum. Ellerinizden öpüyorum. Özellikle bürokrasi konusunda ve bu diyalog kanallarının insanlara ulaşamaması konusunda bir daha gözden geçirip talimat verirsen saygılar olsun. Ellerinden öpen Sayın Cumhurbaşkanım.
Peki efendim. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başka bir programda görüşmek üzere efendim.